Rasyonel Yatırım'dan herkese selamlar. Arkadaşlar bu videomuzda e, analiz tavsiyeleri tarafından en fazla potansiyele sahip olan hisseleri şöyle sıralayacağım sizler için ve oranı ne kadar olarak da bakacağız. Bu shorts videoda böyle sizleri kısaca bilgilendireceğim. Şimdi arkadaşlar analiz tavsiyelerini ben vermiyorum. Bu arada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi de değil. Zaten Rasyonel Yatırım kanalında hiçbir şekilde hiçbir videomuzda yatırım tavsiyesi yok. Bunu ben size söyleyeyim. Ekran görüntüsü alabilirsiniz bu arada. Özgür, beleşsiniz yani sıkıntı yok. Model portföylerine eklemişler mesela. Arçelik üç yüz kırk lira hedef fiyatla potansiyel getirisi yüzde iki yüz on beş olarak mesela yatırım finansmana eklenmiş. Daha sonra ASTOR var. yüzde yüz doksan, Vestel Beyaz Eşya var, ULKER var, Anadolu Efes var, yine ULKER var, yine ULKER var arkadaşlar. E, model portföylerde yatırım finansman gibi filan kuruluşlar var. Aydem var mesela. Aydem'e yüzde yüz kırk üç demişler. Kim demiş? Yatırım finansman demiş. yirmi yedi Ocak'ta demiş. E, yüzde yüz kırk birlik potansiyelini endeks üstü getiriyle vermiş. Teknosa var. Akabinde ve sonrasında Anadolu Efes var. Bunları İş Bankası söylemiş. İş Bankası'nın söylediği genelde bir şekilde oluyor ama bazen geç oluyor, bazen de olmadığı da oluyor. Ee, burada başka ne var? J P Morgan e, Ford Otosan için bir Aralık iki bin yirmi dörtte böyle bir tahmin yapmış fakat nerede kaldı o tahmin bilmiyoruz. doksan yedi lira demiş, yüzde yüz yirmi dokuzluk bir artış potansiyeli var. Daha sonra yine Arçelik'i aynı şekilde İş Bankası ve J P Morgan söylemiş. Burada açıkçası baskın olan Arçelik arkadaşlar. Arçelik, ULKER e, ciddi anlamda model portföylerde yerlerini almış. Ee, özellikle Arçelik ve Ay Arçelik ve Ülker'in böylesine fazla o bulunması portföylerde baskın bir şekilde hepsi ağız birliği yapmış gibi olması <laughs> ilginç yani açıkçası. Yine ASTOR var alt sıralarda. Başka kim var? Galata Wind var. İş yatırım tarafından yapılmış o da yüzde yüz yirmi bir. Yine Arçelik çıkıyor. A G Hol çıkıyor. Aydem var yine İş Bankası tarafından. Yani Aydem'i bayağı bir e, yatırım finansman da söylemiş. Aydem'le ilgili de böyle bir durum var. E, başka kim var? Bobet mesela Phillip Capital tavsiye etmiş. Kim Pro Ziraat söylemiş. Pegasus var. Vestel Beyaz Eşya var yine aşağılarda. Böyle baktığımızda böyle e, M E T R var Deniz Yatırım tarafından. O tavsiye edilmiş. E, böyle e, tavsiye ve getirilerle ilgili hızlıca bir bilgilendirme yapayım sizler için dedim açıkçası. E, böyle de bir durum var. Hepsi ve daha fazlası için e, Rasyonel Yatırım YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.